Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından gelmiş. Şu an araç Tosya'da, Kastamonu tarafında Amasya'ya doğru gidiyor. Daha nereye kadar gidecek bilmiyorum ama bu otobüsle Suriyeliler dahil bedava gidiyorken biz daha izin alamıyoruz. Benim izin alamadığım yerde Suriyeliler beleşe gidiyor. Beleşe bedavaya Türkiye'ye gelsin. Bu da C H P'lilerin eseri. Kendim de Ekrem İmamoğlu'na oy vermiştim. Bu benim zoruma gidiyor. Hem oy vereceğim hem elin Suriyelisi bu araçla bedava bir yerlere gidecek. Ben daha izin alamıyorum ya, izin. Yazık. Yazık. Yazık.